Ultra gerçekçi My Summer Car değil arkadaşlar. BeamNG oyunundayız ve My Summer Car moduyla birlikte oynuyoruz. My Summer Car'ın bütün haritası, Satsuma, her şey var ve bugün sizlerle birlikte birkaç bir şey yapacağız. Polis kovalaması, tık, yetişemiyor. Biraz yavaşlayayım. Belki birkaç kaza testi. Hop. Şimdi arabamıza bir bakalım. Satsuma'nın aynısı. Aynısını yapmışlar. Kapımız falan açılıyor. Buradan kaputu açabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Motor falan, bütün parçaları, her şeyi birebir. Şimdi bir çalıştıralım arabamızı. Şöyle bir dolaşalım. Evimizin oradayız. Bayağı da gerçekçi duruyor her şey. Fizikler özellikle inanılmaz gerçekçi. Şöyle biraz sürelim. Ben direkt bir ağaca gireyim, siz görün ne olduğunu. Parçalandı. Biraz ağacın içine girdik. Hatta bir duvara girelim, evimizin duvarına. Şöyle bir yanlayalım. Hop. Direkt eve giriyorum. Hazır mısınız? Paramparça. Şimdi Satsuma'ya birkaç kaza testi yapalım bence ilk önce. Böyle haritamızı açalım. Keşke My Summer Car'da böyle olsaydı. Şöyle havaalanına gidelim. Burada biliyorsunuz drag yarışları falan, yani arabamızın süratini test ettiğimiz bir bölüm var. Burada bir top speed yapalım önce isterseniz. Bakalım kaçta gidiyoruz. Şu an M P cinsinden gösteriyor da bir yüz falan oldu şu an. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Direkt buraya vursam ne olur? Of, fena. İnanılmaz. Araba mahvoldu. <laughs> Satsuma'nın perti çıktı. Şimdi istiyorsanız bir tane bir şey koyalım önümüze. Ne koyabiliriz? Bir bakalım hemen. Bir tane daha Satsuma koyayım ben. Burada çeşitli e, modelleri var Satsuma'nın. Polis versiyonu var. Polis koyayım bir tane. Şimdi şu polis arabasını şöyle ileriye koyayım. Şurada dursun polis arabamız. Sirenlerimizi de açalım. Açılıyorsa aynen. Güzel. Şimdi içi de böyle bunun. Diğer arabaya geçtim, Satsuma'ya. Hazır mısınız? Polis arabasına vuruyorum şimdi. Evet, geliyor. Şöyle dursun kameramız. Polis arabası karşımızda ve Evet. Pert. Siren koptu falan. <laughs> Şu arabayı da bir yeniden şey yapayım. Bir polis yakalaması mı yapsak kendimize? Yakala diyelim bizi. Hadi bakalım kaçıyoruz. Geliyor polis. Arkadan bir dokundurdu. İçeriden süreyim şöyle, tam arkamızda arkadaşlar, peşimizden geliyor. Böyle hafif sağ sol yapayım, çok fena geliyor. Biz daha mı hızlıyız ya? Yetişemeyecek galiba. Hafif şöyle sol yapayım. Hadi bakalım. Hop. O bayağı fark at- yetişemiyor. Biraz yavaşlayayım. Hop kaçtım. Dokundurdu. Fena. Devam kaçmaya. Gelebilecek mi? Geliyor. Şöyle dönüp, dönüp ona vurabilir miyim? Biraz hızlanayım. Hop. O bize vurdu. Şöyle bir durduralım ee. Olan takla attırdı. Birkaç tane daha araba çıkartayım. Bir tane şöyle kamyon minibüs tarzı bir şey çıkardım. Askeri bir araca benziyor eskilerin. Bir tane de şöyle bir kamyon çıkardım. Fena. Önünde de şöyle bir rampa var. Şimdi hepsine bizi kovalatmasını isteyeceğim. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Yakala. Başladı. Kaçmamız lazım. Bunlar biraz yavaş ya. Lan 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 dur dur dur. Hop dokundu. Kaç. Hepsi birbirine girdi. Hepsi <laughs> birbirine girdi. Şöyle biraz açılayım. Geliyor. Yeşil arabayı da kurtarmamız lazım. Tamam. Kamyon geliyor. Kaçtık kamyondan. Şöyle bir dönüp o rampanın üzerine girmeye çalışacağım. Polis geliyor fena. Of. Taklattı. <laughs> Of of fena. Ne biçim taklattı. Bizim lastik patlamış. Kamyon geliyor. Eyvah eyvah. Paramparça. Kamyon nereye gidiyor? Ormana girdi. Yeşil araba kaldı. Mahvolduk. Yeniledim. Şimdi o rampadan uçmaya çalışacağım. Yeşil arabayı aldı. Bizim yine mi lastik patladı ya? Hadi bakalım, tuttular onu orada. Basıyorum. Üstünden uçmaya çalışacağız. Hop. Uçtuk ama tamam, bir şey yok. Tampon düştü. Devam. Bunlar bizi kovalayamıyor ya. Satsuma şöyle dursun. Önümüzde rampa var. Haydi bakalım. Hop. Fena. Satsuma'ya bir pres uygulayabilir miyiz acaba? Bunu şöyle koy. Kamyon ne oluyor? Geri geri geliyor.
Bunu da yanına koy. Arkadan da My Summer Car şeyleri geliyor. Kuş sesleri falan. Bunu da buraya koyduk. İki araba. İki tane Satsuma yan yana. Şöyle dursun, bir şey olmaz. Tam tutturamadım. Heh. İkisine birden vuralım. Biraz uzaklaşalım. Hazır mısınız? Dalıyorum. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Oo. Arkaya. <laughs> Çok iyi oturdu. Çok iyi oturdu. Fena oldu. <laughs> Sırtımıza çıktı polis. Hop. Bunu da aldık önümüze. Yeşil arabaya doğru. Yeşil arabanın tekerleği koptu. Evet. Satsuma'nın hali bu. Şimdi bunu bir yenileyim. Şehre gidelim isterseniz. Şehri de göstereyim size. Şehrimiz de birebir aynı. Ve çok güzel grafikleri, özellikle de fiziği çok iyi. Şurada kapı açık, içeride kimse yok. Biraz dolaşalım. Burada muayene istasyonu falan var. Buraya da giremiyormuşuz. Hatta bir tamircinin oraya da bakalım. Tamircinin oradayız. Buradaki ev gözükmüyor şu an. Tamircinin garajı falan burası. Burada liftimiz falan vardı. Çıkamadık. Niye çıkamıyoruz? Tekerlek sıkıştı galiba. Böyle arka tarafları falan. Arkadaşlar BeamNG'nin devamı gelebilir bu arada. Kaza testleri falan yapabiliriz. My Summer Car dışında da başka modlar falan da deneyebiliriz. My Summer Car <clears throat> My Summer Car modunu gördüm. Hoşuma gitti. Bayağı da iyi yapmışlar yani. Bakın böyle içeriden de sürdüğümüzde birebir her şey aynı. Bütün parçalarını falan görebiliyorsunuz. Kopuyor bütün parçaları. Keşke My Summer Car'ın fiziği de böyle olsaydı ya. Grafikler falan da fena. Bakalım gittiğimiz yere kadar gidelim. Ama bu oyunda da kaza yapmak eğlenceli oluyor. Hop. Kurtardık. Şimdi arkamıza bir polis arabası koyalım. Polis kovalaması tadında bir şey yapalım. Geçelim biz Satsuma'ya. Yakala diyelim. Haydi bakalım. Geliyor musun? Geliyor. Vuracak. Vurdu. O kesin kaza yapacak ama ya. Fena da geliyor. Camı kırdı. Hop. Yoldan çıktık. Yoldan çıktık. Polis geliyor peşimizde. Yola giremedim bir türlü. Fena kapattı. Tampon düştü. Polis kaza yaptı. Bekliyorum polisi. Hadi bakalım. Gelemiyor. Bunu bir yeniledim. Yola otursun.
Gelsin bakalım. Bekliyoruz. Geliyor. Fena hızlı geliyor. Geliyor arkadaşlar. Direkt vurursa sıkıntı. Vurdu. Of. Geç kaldık. Şuradan kurtulmamız lazım. Sıkıştık iç içe. Şurada çekeyim kendimi kurtarayım. Hadi bakalım. Tamamdır, geliyor. Düz yol burası. Kaza yapmaz. Ama bizim hızlı gitmemiz lazım. Tam arkamızda. Kaçıyorum. Dokunacak. Kaç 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 kaç. Dokundu. Hop. Nereye çıktık? Takla attık ya. Evet. Arkadaşlar böyleydi bu video. Eğer beğendiyseniz BeamNG'nin devamı gelir. BeamNG ya da ne diyorsanız artık. Böyle kaza testleri yaparız. Satsuma'ya daha çok farklı maplerde kaza testleri yaparız. Şöyle vuralım bir. Paramparça yapalım. Şurada amcamızın evi var. Mavi <laughs> minibüs yok mu ya? Hala çalışıyor araba. Aa, yanıyor. Patlıyor mu acaba? Dumanlar çıkıyor, araba yanıyor. Benzin şeyi de koptu. Benzin tankı. Patlayacak mı araba? Araba yanıyor arkadaşlar. Bu bölüm böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.